Peki kanser tanısından sonra kişinin ilk yaşadığı e, tepki doğal olarak sanırım e, bir e, şaşkınlık, bir öfke ve sanırım daha sonra da bir kabullenme evresi. Ne gibi evrelerden geçiyor kişi?
E, kanser tanısı almak hayatımızdaki bazı kalitelerin kaybını getirir. Eskisi gibi, istediğimiz gibi tatile gidemeyiz. O kadar özgür hareket edemeyiz. E, ilaçlarımızı kullanmamız gerekir. O ilaçları alırken çalışamayabiliriz. Herkes için söylemiyorum. Yani sonuçta hastalığınıza ve geçireceğiniz tedavinin sizin hayatınıza yaratacağı etkilere bağlı olarak bazı şeyler değişebilir. Neyin değişeceğine ve değiştiğine göre insanlar tepki veriyorlar. Ee, bazı kanserlerde tedavi saç da dökmüyor, başka bir araz da yapmıyor. Bazılarında konuşamayabiliyorsunuz, saçınız dökülüyor gibi. Ee, hangisi olduğuna bağlı olarak daha az veya daha çok yoksunluk yaşayabiliyor insanlar. Ee, hayatla baş etmekte zorlanabiliyorlar, güç kaybı hissi yaşıyorlar. Hepimizin hayatında yaşamış olduğu travmalar var geçmişinde. Kanser de bir travma, bir yaşam olayıdır. Kanser, te, kanser tanısı almış olmak. Kişisine bağlı olarak tanı farklı insanlarda farklı hisler yaratabiliyor. Geçmişte yaşamış olduğunuz bir olaya benzer bir tepki verebiliyorsunuz. Beklenen tepki öfke. Çok haklısınız o konuda. Ama herkes öfkeli davranmayabiliyor. Hiçbir şey olmamış gibi davranmak isteyenler var. Ee, çok üzülüp içine kapanan insanlar olabiliyor. Ee, hiç kimsenin yanında bu konuyu konuşmak istemeyen, tamamen konuyu reddeden insanlar olabiliyor. Farklı farklı tepkiler var. O kişinin yaşamış olduğu hayat çerçevesinde bunu değerlendirmek daha sağlıklı oluyor.
Evet.